Doğru bir rol model seçmek, bireyin kişisel gelişim yolculuğunda kritik bir adımdır. Doğru bir rehberin ya da ilham kaynağının etkisi, bireyin potansiyelini açığa çıkarması, hedeflerine ulaşması ve daha güçlü bir kimlik oluşturması adına büyük katkılar sağlar. Ancak, herkes için doğru rol model farklı olabilir. Bu nedenle rol model seçerken dikkat edilmesi gereken bazı temel unsurlar vardır. Rol model, bireyin takdir ettiği, örnek aldığı ve belirli özelliklerini kendi hayatına uyarlamak istediği kişidir. Bu kişi bir aile üyesi, öğretmen, lider, yazar ya da bir sporcu olabilir. Rol modeller, doğru yönlendirmeleriyle kişilerin özgüvenini artırır, hayatta daha sağlam adımlar atmasına yardımcı olur ve vizyonunu genişletir. Örneğin, bir sporcu için başarılı bir atlet rol model olabilir. Onun disiplini, azmi ve zorluklar karşısında gösterdiği direnç, sporcu adayına ilham verebilir. Aynı şekilde bir iş dünyası profesyoneli, başarılı bir girişimciyi örnek alarak ondan iş ahlakını, stratejik düşünmeyi ve liderlik becerilerini öğrenebilir. Rol model seçerken, kişinin değerlerinin sizin değerlerinizle uyumlu olup olmadığını değerlendirmeniz önemlidir. Ahlaki değerleri güçlü, dürüst ve etik kurallara uygun bir yaşam süren birini rol model almak, sizin de bu değerleri benimsemenize katkı sağlar. Rol modelin, hayatta neyi savunduğu, nasıl bir duruş sergilediği ve zor durumlarda nasıl davrandığı, sizin değerlerinizi şekillendirebilir. Rol modelinizin kendi alanında yetkin ve başarılı olması, o alandaki potansiyel yolculuğunuzu aydınlatır. Eğer bir alanda başarılı olmak istiyorsanız, o alanda zirveye ulaşmış veya önemli bir katkı yapmış kişileri incelemek, başarıya giden yolda rehberlik eder. Ancak, burada başarı sadece sonuçlara dayalı olmamalı. Kişinin süreç boyunca nasıl bir azim gösterdiği, zorluklarla nasıl mücadele ettiği ve başarısızlıklardan nasıl ders aldığı da önemlidir. İyi bir rol model, sürekli olarak kendini geliştiren ve öğrenmeye açık bir kişidir. Bu özellik, sizin de aynı disiplini benimsemenize olanak sağlar. Kendi alanında daima güncel kalmak, yeni şeyler öğrenmek için çaba göstermek, bir bireyin gelişimini destekleyen en önemli adımlardan biridir. Rol modelinizin hayat amacı, vizyonu ve hedefleri sizin için ilham kaynağı olabilir. Örneğin, topluma katkı sağlamak, adil bir dünya yaratmak veya insanlara umut aşılamak gibi büyük hedeflere sahip bir kişi, sizin de bu vizyonla hareket etmenizi sağlar. Vizyon sahibi rol modeller, bireylerin daha geniş bir perspektifle olaylara bakmasını sağlayarak hedeflerini daha anlamlı kılmalarına yardımcı olur. Her başarılı insanın hikayesinde zorluklar, başarısızlıklar ve zorlu süreçler vardır. Ancak doğru bir rol model, bu zorluklarla başa çıkma konusunda örnek teşkil eden kişidir. Sadece başarı hikayeleri değil, başarısızlıklar karşısında gösterdiği direnç ve çözüm bulma becerileri de bir rol modelin etkisini artırır. Bu şekilde, kendi hayatınızda karşılaştığınız zorluklarda da umudunuzu korur ve yeni çözümler geliştirme becerisi edinirsiniz. İyi bir rol model, sadece bireysel başarı peşinde koşan değil, aynı zamanda topluma faydalı olmayı amaçlayan bir kişidir. Toplumsal sorumluluk sahibi, yardımsever ve duyarlı bir birey, size de sosyal farkındalık kazandırır. Kendi alanında sadece başarılı değil, aynı zamanda başkalarına da fayda sağlama motivasyonuna sahip bir kişi, sizi de çevrenize ve topluma karşı daha duyarlı hale getirir. Rol model, hem kişisel hem de profesyonel gelişim açısından birçok katkı sunar. İlham verici hedefleri, etik değerleri ve toplumsal sorumluluğu benimsememize yardımcı olurken, aynı zamanda özgüvenimizi artırır ve zorluklarla başa çıkma yeteneğimizi geliştirir. Bize rol model olan kişi sayesinde hayatımızdaki zorlukları daha kolay aşabilir, büyük hedeflerimize daha emin adımlarla ilerleyebiliriz. Rol modeller, başarmanın mümkün olduğunu gösterir ve hedeflerinize ulaşmanızda size moral verir. Onların başarısını gördüğünüzde, siz de kendi potansiyelinize olan inancınızı artırırsınız. Doğru bir rol model, başarıya ulaşmak için disiplinli bir yaşam sürmenin önemini öğretir. Bu da günlük hayatınızda daha düzenli ve odaklı olmanıza yardımcı olur. Rol modelinizin farklı bakış açıları ve vizyonu, sizin de olaylara daha geniş bir çerçeveden bakmanızı sağlar. Herkesin rol modeli, kendi hedefleriyle uyumlu olmalıdır. Sizin hedeflerinizle örtüşen kişileri rol model almanız, en uygun rehberliği sağlayacaktır. Rol modelinizi her konuda idealize etmek yerine, onun olumlu özelliklerinden ders almalı, kendi kişisel yolculuğunuzu şekillendirmelisiniz. Rol model seçimi, aslında kişisel gelişiminizin bir yansımasıdır. Doğru seçilen bir rol model, hayatınıza anlam katar, ilham verir ve sizi hedeflerinize doğru bir yola yönlendirir. Başarıya, disipline ve insanlara faydalı olmaya kendini adamış kişilerden ilham almak, sizlerin de aynı yolda sağlam adımlarla ilerlemenizi sağlar. Sizlerin rol model aldığı kişiler kimlerdir? Paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz.